Muğla mutfağında kök sebzeler oldukça fazla kullanılıyor ki bunlardan bir tanesi de yer elması. Yer elması çiğ olarak tüketilebiliyor, salatalarda kullanılabiliyor ya da tencere yemeği tarzında ki yerelde yahni olarak isimlendirilen şekliyle de pişirilebiliyor. Biz de bugün yer elmasından yahni yapacağız. Kış türlüsü gibi düşünülebilir aslında ve yine Muğla'nın karakteristik özelliklerini de içinde barındırıyor. Nedir bunlar? Toz biber mutlaka kullanılıyor. Sıra mutlaka kullanılıyor. Limon ve sarımsak yine olmazsa olmazları. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. Yaklaşık yarım kilo kadar yer elmamız var. Yarım kilo yer elması için bir ya da iki tane boyutuna göre havuç kullanacağız. Birkaç sap sıra otu, yine birkaç sap maydanoz üzerinde hem renklendirmek hem de lezzetlendirmek için kullanılacak. Toz biberimiz bir tatlı kaşığı kadar, tuzumuz yine bir tatlı kaşığına yakın. Salça kullanımı son dönemde daha bir yoğunlaşmış olmasına rağmen oldukça fazla kullanılanlardan, çünkü yemeğin renkli oluşu istenilen bir şey. Ve hem domates hem biber salçasından yaklaşık silme bir kaşık kadar salça kullanacağız. Domatesimiz var. Bir adet soğan ve 3-4 diş sarımsak kullanacağız. Hemen hazırlığımıza başlayalım. Elcik soğanımızı yemeklik doğruyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanlarımızı hemen kabımızın içerisine alıyoruz. Sarımsaklarımızı da yine soğanlarımız gibi doğruyoruz. Şöyle küçük bir ezerek çıtlatırsak daha rahat doğrama yapacağız. Hemen sarımsaklarımı eziyorum ve ardından ince bir şekilde doğrayarak yine soğanlarımın üzerine alıyorum. Bir diğer malzememiz havuç ve havuçlarımızı da iyice soyarak, soyduktan sonra da hemen hazırladığımız suyumuzun içerisine alarak doğruyoruz.
Doğradığımız havuçlarımızı su dolu küvetimizin içerisine alıyoruz. Çünkü havuç doğrandığı andan itibaren hemen oksitlenip kararacaktır. Bunu engellemek için suyumuzun içerisinde bekletiyoruz ve hemen ardından otlarımızı doğruyoruz. Biraz maydanoz, biraz sıra otundan kullanacağımızı söylemiştik ve sap bölümlerini de kesinlikle ziyan etmiyor. Sap bölümlerini de kullanıyoruz. İkisini birlikte doğruyorum. Doğradığım otlarımı da yine kabımın içerisine alıyorum. Son olarak domatesimi de önce soyuyor, ardından doğruyorum. Artık ocağıma geçiyor ve pişirmeye başlıyorum. Yemeğimizi hazırlamak için ocağımızı yakıyoruz. Muğla'da tencere yemeklerinin hepsine yahni deniyor. Biraz suluca hazırladığımız ve özellikle Türk mutfağında özel bir yeri olan bu tencere yemekleri salçalı sos ve soğanlı sos içerisinde pişirilen bu tencere yemekleri Muğla'da yahni olarak adlandırılıyor. Ve tavamızı biraz ısıttıktan sonra, ki yerelde tavaya dağan deniyor, karadağan, yani etrafı karartılan ve odun ateşinde pişirmek için kullanılan tavalar odun ateşinin üzerine konarak pişiriliyor. Biz de burada tüpümüzün ocağımızın üstüne alarak pişirmeyi yapabiliyoruz. Tavam ısındı. Bir çay bardağı kadar zeytinyağım var. Bir çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Yağımın biraz ısınmasını bekliyorum. Yağım ısındıktan sonra içerisine doğradığım elcik soğanlarımı ilave edeceğim ve yarı pişirene kadar sürekli karıştırarak ocağın üstünde tutacağım.
Bu tarz tencere yemeklerinde bütün malzemelerin pişme süreleri aynı olmayabilir. Bu durumda pişme sürelerinin hepsinin aynı anda ocağı kapattığımızda pişmiş olmasını sağlayabilmek için yapmamız gereken şey belirli aralıklarla sırasıyla pişme süresini son aşamada bir arada pişecek şekilde ayarlayarak pişirmeyi yapmak. Bunun için de en geç pişecek olanla başlıyoruz. En geç pişecek olan havuç ve havucumuzla devam ediyoruz. Soğan ve havuçlarımı pişirmeye devam ediyorum. Karıştırarak pişirmeye, yağımın içerisinde kavurmaya devam ediyorum. Ve ardından içerisine toz biberimi ilave edeceğim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar toz biberi ve yine yarım kaşık domates, yarım kaşık biber salçası, yani bir silme kaşık salça ilave ediyorum ve salçamın ekşi tadı, kokusu gidene kadar karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ardından yer elmalarını ilave ediyorum. Yer elmalarıyla birlikte hem sosunun her tarafa işlemesini sağlıyorum, hem de aynı zamanda ısının her tarafa ulaşmasını sağlıyorum. Dolayısıyla yer elmasıyla havucun aynı süre içerisinde pişmesini de sağlamış oluyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Tuzumu ilave ediyorum. Tuzumun ardından yemeğimizin suyunu vereceğiz. Ve yaklaşık bir 10 dakika kadar tamamen özleşip yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğiz.
1,5 bardak kadar su yeterli geldi. Tamamen üstüne geçecek ölçüde su ilave etmek, ocağı ısısını düşürmek, kısığa yakın orta ateşte kapalı bir şekilde pişirme yapmak gerekiyor. Yaklaşık bir 10 dakika pişiriyoruz. En son yine limonumuzla ve otlarımızla lezzetini, aromasını sağlayıp pişirmeyi bitiriyoruz. Domateslerimizi içerisinde tamamen erimiş, ezilmiş olmasını istemediğimiz için, biraz dirice kalsın istediğimiz için soğanların ardından değil, sebze ve suyunu verdikten sonra ilave ediyor ve karıştırıyoruz. Yer elması yahnimiz artık hazır. Son aşama olarak maydanozumuzu ve sıra otlarımızı da ilave ettik ama özellikle dikkat etmemiz gereken pişirmeyi bitirdikten sonra bu otları ilave etmek gerekir ki hem rengini hem aromasını kaybetmesin. Nitekim bu otlar taze bahar olarak adlandırılır ve aynı baharat gibi son aşamada ilave edilmesi gereken yiyeceklerdir. Hemen kapağımı açıyorum ve şu an sıcak, istenirse soğuk da servis edilebilir, hatta ılık da servis edilebilir ve sıcakken servisini göstermek istiyorum. Yer elması yahnimiz yemeğe hazır. Afiyet olsun.